Yeniden dirilişin gür sesiyiz biz. Düştüğümüz yerden kalkarız biz. Yeniden dirilişin gür sesiyiz biz. Düştüğümüz yerden kalkarız biz. Hiçbir zaman eğilmedik, dimdik ayaktayız biz. Çünkü biz birlikte Eskişehir'iz. Hiçbir zaman eğilmedik, dimdik ayaktayız biz. Çünkü biz birlikte Eskişehir'iz. Siyah, kırmızı rengi, yer gök şimdi inlesin. Büyük taraftarınla her zaman seninleyiz, şanlı SS'im. Siyah, kırmızı rengi, yer gök şimdi inlesin. Büyük taraftarınla her zaman seninleyiz, şanlı SS'im. Loy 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 loy. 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 Loy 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 loy. Yeniden dirilişin gür sesiyiz biz. Düştüğümüz yerden kalkarız biz. Yeniden dirilişin gür sesiyiz biz. Düştüğümüz yerden kalkarız biz. Hiçbir zaman eğilmedik, dimdik ayaktayız biz. Çünkü biz birlikte Eskişehir'iz. Hiçbir zaman eğilmedik, dimdik ayaktayız biz. Çünkü biz birlikte Eskişehir'iz. Siyah, kırmızı rengi, yer gök şimdi inlesin. Büyük taraftarınla her zaman seninleyiz, şanlı SS'im. Siyah, kırmızı rengi, yer gök.
Şu anda çevre düzenlemesiyle ilgili eksiklerimiz var. Locaların tefrişi, soyunma odalarının tefrişi, küçük eksiklerimiz ve tadilatla ilgili küçük boya çalışmalarımız var. Onun haricinde büyük eksiğimiz kalmadı. Nasip olursa bir ay, 1,5 ay sonra, yani bayram sonunda kullanılabilir hale gelecek diye düşünüyoruz.
Siz neler söylüyorsunuz?
Evet, tabii müdürü çok küçük eksik falan dedi ama ben çok katılmıyorum o anlamda. Burada daha çok eksiğimiz var. Yani iç tefrişatlarla ilgili çok eksiğimiz var. Bununla ilgili biz bakanlıktan bir ödenek bekliyoruz. Bir ödenek çıkmış Gençlik Spor'a 3,5 milyon ama burada daha bir 20-30 milyonluk daha bir eksiğimiz var arkadaşlar. Yani bizim tespitlerimiz bu yönde. Ama 2-3 ay içinde herhalde hepsini tamamlarız diye düşünüyoruz.
Sayın Müdürüm, önümüzdeki maç burada oynanacak dedi ama.
Yok, mümkün değil.
Yok, önümüzdeki maç değil.
Mümkün değil.
Yani önümüzdeki maçı oynayamıyoruz.
Mümkün değil.
Ondan sonraki maçlarda
Yani biz önümüzdeki maç burada oynarsak bu çimler bir 3 ay daha bizi geriye götürür.
Bu 3 Eylül'de bir Konya ile açılış maçı var gibi bir söylenti çıktı.
Cezası da abi.
Bu o zaman olmayacak.
Yani bence bu da olmayacak. Yetişmesi mümkün değil arkadaşlar. Çünkü çimler bir bozuldu mu bunu düzeltmek çok ciddi bir zaman alır. Biz çimler tam olsun, ondan sonra sahaya girelim istiyoruz.